Evet, bugün yaylaya çıktık. Bizimkiler iş başında. Eymen'le Seyfullah havuz temizliğine giriştiler. Hadi birlikte onları izleyelim.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle yaz günü e, nasıl havuzu temizlediğimizi söyleyeceğiz. Birkaç aydır gelmiyoruz. Çok kötü olmuş. Şimdi e, bildirimleri ve abone olmayı ve like tuşuna basmayı unutmayın. E, lütfen işte ben de dilenmiyor. Şimdi geçelim. E, daha sonra e, suyun nereden geleceğini anlatacağız babamla. Gizli çöplüğü ev, evi anlatacağız. Her şeyi anlatacağız. Anlarsınız, temizliğe başlayalım. Başlayalım. Ha?
Şuralara fırçala bak babacığım, olmaz. Yukarı yukarı yukarı. Kuru kuruyan yerden. Islak yerden. Geri doğru geri doğru. Senin tarafına doğru. Sen şöyle bak. Güzel ya. Şimdi daha önce burada ahşap bir yazlık yaparken de paylaşmıştık. Ee, yazlığımız bitti. Şimdi buranın e, çok da keyifli bir yer oldu bu arada. Şimdi burada küçük de bir havuz yaptık. Tabii şimdi havuz olunca havuzun belli başlı problemleri var. Birincisi havuzun dolmasıyla alakalı sıkıntılarımız var. İkincisi e, havuzun temizliğiyle alakalı. Çünkü sürekli kalamıyoruz burada. E, ben e, normalde klorla bu yosun oluşumunun önüne geçiyoruz. Bu sorun değil ama ben e, bu yüzde yüz doğal kaynak suyla bu havuz doluyor. Kaynak suyumuz da şöyle. Şu bayağı bir yukarıda, yaklaşık bir beş yüz metre yukarıda büyük bir ağaç var. Videoda görünüyor sanırım şu ortadaki büyük ağaç. Onun hemen sol tarafında bir kayanın içinden Rabbim öyle oradan bir su çıkarıyor. O suyu biz oradan tesisat çekerek böyle getirdik, bu havuza koyduk. Şimdi tabii bu havuz dolduğunda e, bu suyu israf etmemek için şöyle de bir şey yapalım dedik. Şimdi bugün burada bu havuzla, havuzun temizliğiyle alakalı e, Eymen'le birlikte yapacağız biz bunu. E, Eymen çok meraklı bu işlere. E, şimdi bu havuzun suyunu ilk önce ben buraya böyle bir hidrofor kurdum. E, dalgıç pompa kurdum. Bununla şöyle yukarı doğru fındık bahçemiz var burada da. Bu fındık bahçesine de damla sulama sistemi çektirdim. Bu suyun israf olmaması için e, buradaki bitkilerimize yaklaşık işte bir on iki dönümlük bir e, bahçe var burada. Bu bahçeyi suluyorum bununla. E, şöyle sizlere çevreden de görüntü vermek istiyorum. Burası gerçekten çok böyle keyifli bir yer oldu. Şu aşağısı böyle uçurum.
Buradan da böyle görüntü vermiş olalım. Şimdi Eymen'le birlikte biz havuzun temizliğine geçiyoruz. Bu havuz temizlendikten sonra tatlı suyla nasıl doluyor? Tatlı su nereden geliyor? Ee, suyun kaynağına kadar e, onu da e, değerli izleyicilerimle paylaşacağım. Suyun kaynağına kadar gideceğiz beraber. O heyecanı da size yaşatacağım. Çünkü çok heyecanlı bir şey. Şuradan şu eğimi videoda tam fark edemiyorsunuz ama çok korkunç bir eğim var burada.
Baba. Baba.
Ee, o yukarı kadar gideceğiz beraber. Orada çekimlerimizi de yapacağız. Şimdi havuzun temizliğine gelelim.
Baba.
Evet Eymen'cim.
Baba. Bence şelaleden gidelim.
Tamam, onu da yaparız. Ee, şimdi sen fırçayla ne yapıyorsun ilk başta?
Çalıyor.
Kenar yosunları fırçalıyorsun değil mi?
Evet. Çünkü çünkü bu bu yosunlar suyu boşalttığımızda kuruyor.
Neden öyle bir şey yapmamız gerekiyor? Heh.
Kolay kullanmak istemediğimiz için yani e, deterjan yani kimyasal kullanmadığımız için bitkilere gelmesin diye e, temizleyelim diye e, ben buraları çıkarıyorum yosun.
Çıkmıyor değil mi? Kuruduğunda heh, kıl. Süpersin. Harikasın. Eymen çok güzel ifade etti. Şimdi biz bunu e, bahçe sulamasında kullandığımız için buradaki e, suyu kimyasal katmıyoruz.
Kimyasal kullanmıyoruz.
Aslında bunun içerisine az bir kimyasal katmış olsaydık e, burada evet burada hiçbir şekilde bir e, bu kötü görüntü olmayacaktı.
Şu an bahçe ölürdü.
Bu su besberrak cam gibi su olacaktı. Çünkü içme suyuyla, yani kaynak suyuyla ifade ettim videonun başında doldurmuş oluyoruz.
Buralara bayağıdır gelmediğimiz için böyle.
Şöyle gösterelim, yaklaşık işte iki metre derinliğinde bir havuzumuz var. Yaklaşık on beş on beş tona yakında bir su tutuyoruz burada.
Babamın boyutunda şurası oluyor.
Ee, ama e, Eymen'in de ifade ettiği gibi biz suya klor atmadık. Neden atmadık? Ee, çünkü bitkilere sulama yapıyoruz.
Çünkü
Bitkilere zarar vermemesi için de e, biz burada klor atmamayı tercih ediyoruz. Yaz döneminde çocukların böyle daha çok, biz buraya daha çok gelip daha çok eğlendiğimiz dönemde ise e, klor atıyorum.
yaz yaz günü iki cuma sonra.
Ama <laughs> evet, yaz tatili başlayınca klor atıyorum çünkü çocuklar eğleniyor daha çok. O zaman su bu hale gelmiyor. Daha berrak oluyor.
Aa baba, merdivenleri temizledim bile.
Şimdi şöyle burada da bitkilerimiz var. Ee, ağaçlarımız, portakal ağaçları, elma ağaçları, her türlü ağaçlardan diktik. Evet Eymen'cim, havuz boşalmaya devam ediyor, doğru mu?
Evet, ben şuraları biraz bilmem ben bunu şu.
Ne kadar kaldı? Bak, kuruya, kuruyan yosunlar var.
Baba içine girip şu şimdi şu merdivenleri temizleyeyim mi?
İçine girmeyelim ama ee, çünkü makine çalışıyor burada. Makinenin çalışması.
Makine elektrik veriyor.
Evet, elektrik durduktan sonra girersek daha güvenli olabilir.
E baba şuraya şu.
Heh?
Şu.
İşte. Ha, oraya basabilirsin ama.
Oraya basıp şu merdivenleri temiz.
Evet, orayı yapabilirsin.
Gel gidelim.
Kurumadan orayı yapalım. O sol duvar var ya, bak, sol duvar, havuzun duvarı.
Evet.
Evet, orayı yapalım şimdi.
Dur.
Şimdi bu şekilde böyle e, kurumadan yaparsak bunu e, herhangi bir kimyasal kullanmadan temizleyebiliyorsunuz. Ama e, kurursa klordan başka bir çözümünüz kalmıyor. Biz de klor kullanmamak için aslında klorumuz var.
Ama şurası açılamadı. Malzememizi alamadım.
Evet, malzeme dolabımızın anahtarını da getirmemişiz. Eymen'in kastettiği şey şurası tam olarak. Dolayısıyla klorumuzu oradan alamıyoruz. Öyle bir sıkıntımız var.
Ama sizi mutlaka gezdireceğiz.
Ama evet, oraları gezdireceğiz size. Evet Eymen'cim. Devam edelim bakalım.
Baba benim Baba benim ayağım yandı, çıkarayım ayağım.
Efendim. Suya bas. Bir adım aşağı bas bir ayağına.
Baba erik gü güven
Yok, elektrik yok. O gerekli güvenlik önlemleri alındı onun için. Merak etme sen. Orada akım koruma şartelleri falan var. Bir sıkıntı.
direkt şu ellerde mi var tek?
Hı?
Ben ayağımı su
Ama bir adım daha atarsan gidersin. Daha derin su çünkü. Kirli suya girmeni istemem.
ben direkt şey ayağımı soğuğa sokup çıkardım.
Neyse zaten o duvarı temizlemedin ama duvar hala duruyor bak.
Baba Baba
İzleyicilere göstermek istiyorum ben onu. O duvarın temizlendiğini.
Baba şu böceği çeksene.
O önemli değil böcek. Devam et sen hadi.
Üzerime atla.
Atlasın, bir şey olmaz.
Üfleyeyim mi?
Üfle. Yakından üfle, öyle uzaktan nasıl üfleyeceksin o kadar? Belki de böcek bile değil ha.
Ne?
Fırçayla atsana ileri doğru onu, fırçayla.
Ne?
Fırçayla atsana ileri doğru.
İstebilsem. Baba zıplar.
Hayır hayır, ne zıplayacak?
Ay! Aa! Baba örümcek! Aa! Baba örümcek!
Devam et hadi, bırak onları.
Çırpınıyor böceklerin. İçine dalmış.
Doğada ama seni izleyen çocuklar böcekten korkacak. Böcekten korkmayacağını da söyler misin lütfen? Bir mesaj ver şey.
Böcekten korkulmaz da şuradaki örümcek üzerime atlar.
Tamam, örümcekten korkulur mu? Yine arkadaşlarına bir mesaj ver.
Baba.
Örümceğin bir zararı olur mu sence?
E da baba.
Tamam.
Çek şunu. Da baba.
Tamam.
Çek şunu.
Tamam hadi devam edelim. Biz işimize bakalım.
Aa gidiyor.
Hadi.
Baba oraya.
Oranın nasıl temizlendiğini göstermek istiyorum ben. Evet. Süper. Devam et.
Şuraya boyum yetişmez.
Tamam, yetiştiğin yerleri yap. Oraları ben yapacağım. Tamam mı? Sen yetiştiğin yerleri yap şimdi.
Yaptım.
Şimdi ne yapıyorsun oğlum? Havuzun duvarlarını mı yıkayacaksın?
Arkadaşlar havuzun içine temizliyorum. Elektrik gitti.
Sola yanaştık herhalde.
He?
Evet, sola yanaştık herhalde.
Evet. Zaten. Tamam.
Nasıl bir iş? Kolay bir iş mi?
He?
Kolay bir iş mi?
Güzel.
Kolay mı?
Evet.
Basit. Basit yapılan bir iş arkadaşlarına da tavsiye eder misin?
Basit bayağı.
Basit mi? Tamam o zaman. Tamam.
Her şey basit burada.
Tamam.
Havuz temizliği. Merhabalar arkadaşlar. Son rötuşları yapıyoruz. Bir de gezdireceğiz.
Şimdi Mehmet'im temizlik bitti herhalde.
Zamanımız kalırsa tabii. Evet.
Son
Şu.
o dip kısımlarda sanırım biraz kaldı.
Evet. Tek oralarda. Bir de daha demin yosunlar falan geldi içinden.
Tamam, onları da attıralım o zaman.
Dur.
Son rötuşlarımız yapılmış olacak ve temiz suyu tekrardan bağlayacağız. Kaynaktan gelen temiz suyumuzu tekrar bağlamış olacağız.
Evet arkadaşlar. Havuzumuz, havuzumuzun e, temizliği bitti. O sular nereye gö- gittiğini gösterecektim. Bu makine e, çekiyor. E, çekiyor. Birazcık kısaltıyor. Sonra hortumdan birazcık boşaltıyor. Sonra buradaki delik deliğe deliğe gidiyor. Hala gidiyor. Şimdi havuzumuzun e, temizliği bitti ve bu halde. Ama bir dahaki sene geldiğimizde bence buralar tekrar
Bir dahaki sene değil de biz bir dahaki hafta.
bir dahaki hafta işte.
Bir dahaki hafta tekrar geleceğiz.
Bir dahaki hafta tekrar geleceğiz ama
Şimdi suyunu suyunu bağlıyoruz.
yani suyumuz o oraya akmaya bırakacağız.
Ee, suyumuz akmaya başladı. Ee,
Burası full dolacak. İnşallah yosunlanmaz.
İnşallah.
Şunu aynen.
Ellerinize sağlık. Ne güzel olmuş.
Teşekkür ederim.
Eymen eline sağlık.
Temizliğimiz yetti. Eymen'in emeği çok fazla.
Allah
Evet, organik.
ya doymamış bu ya.
Organik bir şekilde bitirmişsin Eymen, duyduğum kadarıyla.
Evet, hiç kimyasal kullanmadan temizledik bugün.
Doymamış bu.
Klor kullandın mı bu defa?
Kullanmadım.
Tamam. Bu ne kadar sürede dolar Seyfullah Bey?
Çünkü daha zararlı.
Yani tahminen iki gün, üç gün içerisinde olacak. Zaten tabii suyumuz
Kesilmezse tabii suyumuz.
Ya da şöyle ıslatayım size.
kesilmezse, suyumuz kesilirse de suyun kaynağının o yukarıdaki büyük ağacın orada olduğunu biliyorsun değil mi? Yaklaştırıp göstersen o büyük ağacı.
Hı hı. Hiç cesaret edip gidememiştim. Şurası mı?
Şu ağaç, şu ağacın sol tarafında şurada.
Baba örümcekler basmış.
Evet, şurada.
Evet, şu büyük ağacın sol.
Bir dahaki hafta belki oraya yürüyüşe çıkarız.
Yakın gözüküyor ama orası yaklaşık bir kilometre falan yokuş tırmanarak çıkılıyor oraya.
Burayı da örümcekler basmış havuzu tabii.
Evet, bir dahaki hafta da belki oraya çıkarız.
Şimdi çıkacak.
İnşallah bakalım.